Bölüm olayları izle.
He. Gel sen otur, ben kavun keseyim.
Ben gidiyorum.
Kavun buzdolabını açınca herhalde.
Puh! Ay.
Kumsal.
Başladık arkadaşlar. Videoya başladık.
Arda neler yapıyorsun sen ya?
Suyumu içeyim.
Video çek. Çekim yapıyor.
Oh. Şeker yiyelim. <laughs> Arkadaşlar Hello Neighbor var. Ay, kanka. <laughs> Nasılsın? İyi misin? Aç aç, gizli geçit aç. Aç aç aç. Koş çık gel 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 hadi gel gel. Korkuyor. Geliyor geliyor geliyor. Geliyor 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 geliyor. Video çektiğim bilgisayar odasına girdim. Buldu buldu. Öyle taklit yapacağım. Bu değil, ben gideyim. Şekerimizi yiyelim, küçülelim. Hadi hadi hadi. Çant. Blueberry. Acı. Acıları yürü yürü kalkamıyorum. Acı değil tabi bu. Kens. Mercedes abla ne yapıyorsun Mercedes abla? Öyle taklidi yapıyorum. Böyle ölüş mü olur ya? Gel. Gel buraya.
Ben kaçacağım.
Ay Kumsa Arda.
Ben kaçtım, bir dakika bekleyin.
Gelin.
İstemiyorum.
Hayır hayır, merdivene çıkmasın.
Ya yok burada ya. Oh, tamam.
Kumsal nerede? Ha.
Burada ne var? Kilitli. Bütün kapılar da kilitli oluyor. O yüzden şuraya geleyim. Kapı kapandı. Oo. Bir dakika. Oo. Arkadaşlar baksanıza. Odayı açmak için bunlara bakacağım. Asıl şunlara bakacağım. Şunlarda. Bir saat sonra görüşürüz. <laughs> Şunu da bitirelim. Aç. Bunlar kaldı sadece. O ağzımı ısırdım.
Erken.
Odayı açalım. Sesi duyuyor musunuz? Odamı da kilitledim. Gelemez artık. <clears throat> Gelebilirsiniz. Selam beyler efendi. Ah. Nerede Hello Neighbor diye birisi varmış ya. Kankam o benim oluyor. Bunu alıyorum.
O şeyde o gitti bir yerlere ya. Bilmiyorum. Heh, tamam.
Ay niye kilitliyorsun? Açamayız sonra yavrum. Onun içinde ne var? Kilide bir şey koymuş.
Ha, kilitleri şey yok mu?
Bilerek yaptım. Hello neighbor.
Kalsın, boş ver.
Gizli geçitimiz açılmıyor.
Oynama.
Hı? Aha. Arkadaşlar. Bak. Görünüyor mu ya? Görünmüyor. Ha, şuradaki delikler var ya bak şuradaki.
Yukarıda bizim etiketler kopmuş. Hep onları da alayım da ben hepsini atayım.
Bak oraya bak. Ne?
Hep tişört etiketlerini kopartmışlar da onları da alayım atayım.
He he he.
Bak birinci anahtar tamamlandı. Ben bunu yukarı takacağım. Oraya takacağım. Kapı açıldı yukarı. Hadi gidelim. Oo, burası neymiş? Kapı kapanıyor. Kapandı kapı. Kaldım burada. Bak Uğur buraya girmiş. Karınca var. Ayaşko, ben karıncalardan korkarım. Tutar mı bu beni? Tutmuyor. Olmuyor. Sopa buldum. Bak şimdi açacağım bak. Ben eskiden dedemden öğrenmiştim. Açtım. <laughs> Ha ha. Şurada kapatalım.
Bu da kim varmış ya? Ben buraya şey için girmiştim. Ev için girmiştim de.
Oğlum.
Burada mobilya var mı acaba?
Yok.
Tamam. İyi atlattık. <gasps> Lan geliyorlar, geliyorlar. Uy kapandı. Ben buraya mobilya gelmiştim. Yukarı çıkalım. Geliyor. Söyleyelim. Müdürüm bir şey bulduk. Ne bu? O elindeki ne? Anahtar. Bana ver bakayım sen bana, ben bunu koyayım şuraya. Şuraya koydum ben bunu. Tamam. Bakma bir. Bakmadım hocam. Tamam gidebildim. Kapıyı oldu anahtar. Benim yukarı çıkmam lazım ama. Anahtarı aldı. Neyse. Bir fakir bir aç. Fakir yazıyor bak. Gir. Hı. Bağırıyor.
Dur ben ışığını kapatayım.
Neyse bekleyeceğim. Biraz konuştum. Ya yine mi ya? Öteki bölümde görüşürüz. 5. bölümde.
Arda sen kapıya mı vurdun? Git hadi geriye. Git.